Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar iddialıları için sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili efsanevi sorular çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, önceden uyarıyoruz her zaman olduğu gibi bu sorular biraz daha iddialı sorular olduğu için lütfen önce videoyu bir sizler durdurun, sorularla mücadele edin, daha sonra çözümleri izleyerek ufkunuzun açılmasını sağlayın. Evet sevgili arkadaşlar, eşit hacim bölmeli türdeş, bakın eşit hacim bölmeli türdeş bir K cisminden bir parça çıkarılarak buraya X cismi eklendiğinde, bakınız X cismini eklemişler. Sıvı içerisinde şekil birdeki gibi iki bölme çıkarılıp Y eklendiğinde şekil ikideki gibi dengede kalıyor. X, Y, K cisimlerinin öz kütleleri D X, D Y, D K olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki hangisinde doğru olabilir demiş. Değerli arkadaşlar, şimdi burada X ile Y arasında ve K arasındaki ilişkiyi kıyaslayabilmem için soruda bana verilen bir püf noktası vardır. Bu püf noktasını yakalamam gerekiyor. Yani her iki şekilde de bize bir sinyal vermesi gerekiyor. Hemen bakıyorum. Şimdi eşit hacim bölmeli demiş. K cismi arkadaşlar dokuz eşit hacim bölmeden oluşuyor. Hem şekil bir hem şekil ikide. Hem şekil birde hem şekil ikide dikkat eder iseniz arkadaşlar sıvıya batan kısımlar aynı. Her iki durumda da sıvıya batan kısımlar aynı olduğuna göre hem şekil birde uygulanan kaldırma kuvveti hem de şekil ikide uygulanan kaldırma kuvveti aynıdır. Neden? Çünkü V batanlarınız aynı diyorum. O zaman arkadaşlar şunu diyebilir miyim? Şekil bire baktığımda sekiz V hacminde D K öz kütleli K sıvısı var. Bunun dışında da şu bölmenin hacmini de V kabul ederekten V hacminde D X öz kütleli X sıvısı var. Şekil ikiye baktığımda arkadaşlar bakın üç, altı, bir de burası yedi V hacminde D K öz kütlem var. Artı iki V hacminde D Y öz kütlem var. Kısacası sorunun püf noktası bence her iki durumdaki kaldırma kuvvetlerinin eşit olması. Dolayısıyla arkadaşlar her iki durumdaki F kaldırmalar eşitse her iki durumdaki ağırlıklar da eşittir. Her iki durumdaki ağırlıklar da eşitse ağırlık demek ne demektir arkadaşlar? M çarpı D, yani arkadaşlar öz kütle M, M eşittir D V. D elimde ne var? D K var sekiz hacim, D X var bir hacim, D K var yedi hacim, D Y var iki hacim. V'ler bizim için önemli değil sevgili arkadaşlar. V'leri götürüyorum. D K'yı karşı tarafa atıyorum ve şunu yakalıyorum. D K sekiz vardı. yedi de eksi olarak geçti. Artı D X eşittir iki tane D Y.
D Y'yi buradan yalnız bırakırsam şunu elde ederim. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu sevgili arkadaşlar. D Y'nin öz kütlesi D K ile D X'in öz kütlelerin toplamlarının yarısı. Biz buna aritmatik ortalama diyoruz. Yani D Y'nin öz kütlesi arkadaşlar D K ile D X'in arasında. Ama D X mi büyük, D K mı büyük bunu kesin olarak bilmem mümkün değil. Tek bildiğim şey arkadaşlar, D Y'nin öz kütlesi arada olacak. Buna uygun şık yalnızca iki seçeneğinde yer alıyor. Yorumu tatlı, kendisi güzel, şık bir soru. Aman Allah'ım, sıvıların kaldırma kuvveti tork karışık bir soru arkadaşlar. Ürkünç bir soru ama bakacağız. Ağırlığı G olan eşit hacim bölmeli türdeş çubuk. Bakın arkadaşlar, eşit hacim bölmeli ağırlığı G olan türdeş dediğine göre G'yi getirdim, tam ortadan aşağıya doğru koydum. K cisminin ağırlığına G K demiş, yani sürpriz değil, bu adamın ağırlığı G K kadar, L cisminin ağırlığı G L kadar. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar bakın, karşınıza bir denge sorusu çıktığında denge sorusunu eksiksiz çözmek istiyorsunuz. Tüm kuvvetleri şekil üzerinde arkadaşlar gösteriniz lütfen. Bakın, bir ip asla itmez, daima çeker. Bu ip bu sistemi yukarıya doğru G K ile çeker. Bu ip sistemi yukarıya doğru G L ile çeker. Buradan aşağıya doğru da G var. Peki sizlere soruyorum. Sistemde göstermediğim bir kuvvet var mı? Elbette var. Kim o kuvvet arkadaşlar? Biz biliyoruz ki bir sıvı içerisinde bir cisim batarsa batan kısmın hacim merkezinden yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti uygulanır. Bu cümleyi bir daha söyleyelim. Batan kısmın hacim merkezi arkadaşlar. Yani burada iki bölme batmış. Bu kalas türdeş olsa da olmasa da batan kısmın tam ortasından yukarıya doğru F K vardır. Peki devam ediyoruz. Biz biliyoruz ki sistem dengedeyse yukarıya doğru olan kuvvetler aşağıya doğru olan kuvvetlere şiddet olarak eşit olacak. Yukarıya doğru kim var? G K, F K ve G L var. G K artı F K artı G L yukarıya doğru. Peki bunları aşağıya doğru tek başına kahramanca kim dengelemiş? G dengelemiş. O zaman arkadaşlar ne diyebilirim? G sizin hepinizden daha büyüktür. G'nin en büyük olduğunu yakaladım. Ama ikinci derdim şu. G K ile G L'yi karşılaştırmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım arkadaşlar? Elbette torkarım. Kime göre torkarım? İşime yaramayan kuvvete göre torkarım. Bakın şurada G K, F K ve G L var. Ve G var. Kim işime yaramıyor? G'nin en büyük olduğunu yakalamışım zaten ben. O zaman G'ye göre tork alırım, G'den kurtulurum. Ama ya hocam, İyi güzel hoş. Buraya göre tork aldık ama G K böyle torktu. F K böyle torktu. G L böyle torktu. Yani F K'yı da bilmiyorum. Evet arkadaşlar bilmiyorum ama şunu biliyorum. G K'nın dönme noktasına olan uzaklığı ile G L'nin dönme noktasına olan uzaklığı aynı. F K olmasaydı G K ve G L eşit olurdu. F K G K ile aynı yönde döndürmek istemiş. Bu ikisini G L dengelemiş. O zaman arkadaşlar G L, G K ve F K'nın torkunu dengelediğine göre G L kocamandır G K diyebilirim. Gerçekten arkadaşlar çok karizmatik ve atletik sorular. Beğeniyorum, böyle kaliteli soruları çözmekten zevk alıyorum yani. Fizikten zevk alınır mı? İşte insan ara ara alıyor. Sıra geldi arkadaşlar efsanevi tatlı bir soruya daha. Eşit hacimli K ve L cisimleri. Şimdi bu adam eşit hacimli dediğine göre bunu boşuna dememiştir. Ve bakın şurada K'nın yarısı, L'nin yarısı, K ve L'nin yarısı bakmış. O zaman ben buraya V, buraya V diyeyim, diyeyim. Buraya da iki tane V diyeyim. Buraya iki V diyeyim. Buraya V V diyeyim. Yani bu bir işime yaraması lazım. Çünkü adam eşit hacim bölmeli demiş. Yarısı içeride yarısı dışarıda bir işe yarayacak yani. Aynı cins sıvı bulunuyor. Bu da önemli. Şekil bir iki üçteki gibi sistem dengede iken kaplardaki ağırlaşma miktarları sırasıyla G bir, G iki, G üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bakın, kaldırma kuvveti varsa kaplardaki ağırlaşma nedir de mutlaka karşımıza çıkıyor. Şimdi bu kaplardaki ağırlaşma nedir diyor ya bize sevgili arkadaşlar. Bunu dediği an hemen ben şunu düşüneceğim. Sağ üst köşeyi de bırakıyorum arkadaşlar. Buradan tıklayıp bakın. Ağırlaşma dediğimiz zaman bu tip soruları nasıl çözeceğiz? Bununla ilgili pratik metodu ben anlattım. Kanalımda var. Klasik öğretmen muhabbeti. Kanalımdan bulabilirsiniz. Ama hemen buraya bir hatırlatalım. Ağırlaşma demek ne demek? Giren eksi çıkan demek. Kime giren? Kaba giren. Kimden çıkan? Kaptan çıkan. Yani biri bana ağırlaşma nedir derse giren nedir, çıkan nedir diye bakarım. Peki arkadaşlar bu kaplar nasıl kap? Nasıl nasıl kap? Ağırlaşma oldu ya burada. Bu kaplar taşırma kabı mı, taşırmama kabı mı? Yani bu kaplardan dışarıya sıvı taşmış mı? E taşmamış. O zaman arkadaşlar bakın böyle bir kabım var. İçerisinde sıvı var. Mesela ben getirdim bir iple buraya bir tane cismi bıraktım. Bu ipteki gerilme T olsun. Bu cismin ağırlığı G olsun. Bu kaptaki ağırlaşma nedir dersem buradaki girene bakarım, buradaki çıkana bakarım. Bu kap taşırma kabı olmadığı için bu kaptan çıkan olmaz. Çıkan sıfır. Peki giren ne? Şimdi öğrencilerin çoğu diyor ki hocam burada G girdi. Yavrum G'nin hepsi girdi mi? Ben G'yi kaba koydum ama bu ip G'yi yukarıya doğru çekmedi mi? Evet. Dolayısıyla kaba giren G eksi T'dir. Ama Aman dikkat arkadaşlar, bakın. Aşağıya doğru normalde G var. Yukarıya doğru T var. Hani şöyle bir fiziksel olarak bu G eksi T tek başıma işime yaramayacak. Niye? Ben buradaki T'leri bilmiyorum ki. Bu G'ler hakkında G K, G L arasındaki ilişkiyi bilmiyorum. Yani soruyu şu anda çözemedim. Biraz daha soruyu zorlamam lazım. Ne gibi zorluyorum arkadaşlar? Eşit hacimli demiş. Ya burada hacim aynı cins sıvı dediğine göre soru bana diyor ki yavrum kendini zorla, F K'yı kullan diyor. O zaman ben de diyorum ki şurayı kopart al yapsam. Sistem dengede ya, aşağıya doğru G, yukarıya doğru T, bir de yukarıya doğru F K var. O zaman F K artı T eşittir G kadardır. F K dediğim şey burada G eksi T'dir. Bakın arkadaşlar soru şu anda bitti. Bir daha diyorum. Bu kaptaki ağırlaşma kime eşittir? G eksi T'ye eşittir. G eksi T'nin de kime eşit olduğunu buldum. F K'ya eşit olduğunu buldum. O zaman şekil birdeki F K bu kabın ağırlaşması kadardır. V buradan battı. iki V buradan battı. Buradaki F K üç V çarpı D sıvıdır. Buradaki F K da üç V çarpı D sıvıdır. Buradaki F K ise iki V çarpı D sıvıdır. Olay bitmiştir. Gözünüz aydın olsun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Vazgeçmeyin, şunu unutmayın. Başaranlar sonuna kadar gayret edenler olacaktır. Yolda kalanlar olacak ama başaranlar sonuna kadar mücadelede sabit kalanlardır. Demiş ki düşey kesidi verilen kapta birbirine karışmayan türdeş X ve Y sıvıları içerisinde K cismi şekildeki gibi dengededir. Arkadaşlar bakın bu K cismi dibe oturmamış. Bu K cismine elbette yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti var. Ve elbette bu K cisminin aşağıya doğru ağırlığı var. Bu K cismi dibe oturmadığına göre F kaldırma eşittir K cisminin ağırlığına. Peki ne demiş bize? Kap öz kütlesi Y sıvısınınkinden daha küçük olan karışmayan Z sıvısı ile taşma seviyesine kadar doldurulursa cismin hareket yönü ve yeni denge konumunda etki eden kaldırma kuvveti F için ne söylenebilir? Sevgili arkadaşlar adam diyor ki ben buraya karışmayan bir Z sıvısı ilave ettim. Bu Z sıvısı karışmıyor ve öz kütlesi Y'den daha küçükse o zaman bu Z sıvısı yukarıda kalacaktır. Z sıvısı yukarıda kaldı. Az önce arkadaşlar F kaldırma G K'ya eşitti çünkü cisim dibe oturmamıştı. Ben buraya Z sıvısı koyarsam Z sıvısı da bu K, K cismini kaldırmak ister. Buralardan Z sıvısı da kuvvet etki ettiğinden dolayı kaldırma kuvveti Z de K'yı kaldıracağından dolayı bu cisim bir miktar yukarıya hareket eder. Cismin hareket yönü bir olacaktır ama F kaldırma nasıl değişecek? Az önce bu K cisminin bir kısmını Y kaldırdı. Diğer kısmını X kaldırdı. Bir de işin içerisinde şimdi Z girdi. Ben nereden bileyim kime ne kadar batmış? Ben nereden bileyim kimin öz kütlesi ne kadar? O zaman buradan çözmeyeceğim bunu. Nereden çözeceğim?
İlk durumda kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitti. Cisim dibe oturmadı. Bir miktar yukarıya hareket etti. Cisim dibe oturmadığına göre F K yine G K'ya eşittir. O zaman cismin ağırlığı değişmediğine göre kaldırma kuvveti yine cismi tuttuğuna göre kaldırma kuvveti her iki durumda da aynıdır diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmaktan, beğen butonuna basmaktan, motive edici cümleler yazmaktan korkmayın. Allah tuttuğunuzu net yapsın.